Herkese selam. Teşkilat dizisinin 97. yeni bölümünde Neslihan ölümle burun buruna geliyor. TRT1'de yayınlanan milyonları ekran başına kilitleyen Teşkilat, pazar akşamı 97. bölümüyle ekrana gelecek. Teşkilat'ın yeni bölümünde neler yaşanacak? İşte dizinin yeni bölümünde yaşanacaklarla ilgili detaylar. Ömer, Neslihan'ı kurtarmak için Kambur ile karşı karşıyadır. Neslihan'ın zarar görmemesi için Ömer kendi canını ortaya koyarak bütün riskleri alır. Ekip kurulan bomba tuzağını imha etme peşindedir. Korkut alıkonulan sivilleri kurtarmak için uğraşırken onun destekçisi Nazlı olur. Kambur, Ömer ile oyun oynayarak onu tuzağa çekmeye çalışır. Neslihan ölüm ile burun burunayken Ömer onu kurtarmak için büyük bir mücadele verir. Ekip amaçları uğruna Ömer'in liderliğinde ellerinden geleni yaparlar. Teşkilat yeni bölümleriyle her pazar akşamı TRT1'de olacak ve aynı zamanda Teşkilat dizisini seviyor musunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tek tek okuyarak beğeneceğiz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.